Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün
Babasıyla Efe mantık muhakeme ve bursluluk soruları çözüyor 5. sınıf için. Hemen başlayalım arkadaşlar.
ilk sorumuz.
Bir saniye başlamayalım. Bunu niye buraya koyduk? Baba Oğul Eğitim YouTube kanalına abone olmak, videoları izlemek ücretsiz. O yüzden abone olup rahatça izleyebiliriz. Hemen arkadaşlar. Sorumuz, bunu nasıl yaptın? Evet arkadaşlar, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Gel.
Bıdık. Bizim sorulardaki bıdık işte bu arkadaşlar.
Ve arabası.
Hemen bu da bıdığın arabası. Hemen başlayalım.
Bıdığın arabasına şöyle takıyorum.
Ve evet, gitti bıdık.
Ve hazır gitti.
9 basamaklı en küçük doğal sayı yazmak isteyen bıdık, rakamları farklı olacak arkadaşlar, yazmayı unutmuşum. Binler bölüğüne rakamların toplamı 12 olan ardışık rakamları yazacak. Birler bölüğüne sadece çift rakamları, milyonlar bölüğüne ise kalan rakamlardan seçerek bu sayıyı oluşturmaya çalışacak arkadaşlar. Peki bu sayı kaçtı? Hemen bir tane müsvedde alayım. Sayı çok uzun olduğu için arkadaşlar sığdıramadım. Tekrar edelim. 9 basamaklı bir sayım olacak. O zaman 9 basamak şöyle bir çizmemiz gerekir. 1, 2, 3, 1, 2, 3 bölüklerini ayırarak. Şimdi öncüllere bir bakalım neler istemiş bizden, tek tek yerine koyalım. Binler bölüğüne rakamları toplamı 12 olan ardışık rakamlar. Hangi ardışık rakamların toplamı 12 olur? Bunu bulamıyoruz değil mi? Rakamlardan düşünün, ardışık olacak. 5, 6, 7 olsa. 5, 6, 7'nin toplamı ne? Ortadaki terim çarpı terim sayısı 18 midir?
Demek ki 12.
12'yi 3'e bölersem bak.
4, demek ki 4 en ortada olacak.
Evet, çok güzel ve bunu binler bölüğüne yazacağım. Değil mi? Binler ve en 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 küçük mü diyordu? En küçük dediğim için 3, 4, 5 olacak. 5, 4, 3 de olur ama bu büyük olur. O yüzden birinci öncülüm bitti mi?
Evet, birler bölüğünde sadece çift rakamları.
Şimdi buraya çift rakamları yazacağım. Aslında şunu yapabilirim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sığdıramadım yine 9 diyeyim. Tamam.
Şimdi bizde 3, 4, 5 gitti.
Şimdi 3, 4, 5 gitti. Ben sadece çift rakamları yazacağım. Geriye hangi çift rakamlarım kaldı? 0, 2, 6 ve 8. En küçük olduğu için buraya 0 yazayım mı yazmayayım mı diye.
Hayır yazma çünkü babacığım.
Çünkü burada milyonlar basamağı var. Belki burada kullanırım değil mi?
Doğru.
1, 2, 3, 4. Zaten buraya 3 tane yazacağım. 1, 2, 3.
2, 6, 8 güzel.
Aslında evet, buraya 0'ı yazmamak lazım arkadaşlar. Buraya mecburen 2, 6, 8'i yazayım ki 0'ı burada kullanayım. Üçüncü öncülümüze bakarsak arkadaşlar.
Üçüncü ve son.
Milyonlar bölüğüne ise kalan rakamlardan seçerek bir kural şart yok. Ben buraya en küçük yapmak için ne koyabilirim arkadaşlar şimdi? Buraya en küçük 1'i koyarım.
Değil mi? Sıfırı keşke koyabilsem 9 basamaklı olmaz. 1 gitti. Sıfırı koyabilir miyim? Gitti. Kullanmadığım ne kaldı arkadaşlar? 7 ve 9. Neden ben 9 yazayım ki buraya? 7 yazarım. Yani benim oluşturacağım sayı 107 milyon 345 bin 268 midir? Midir?
Yok, hayır.
Doğru mu Efe'cim? Yanlışım var mı?
Bilmiyorum.
Bence yok. Tekrar edelim o zaman arkadaşlar.
Yok, hayır, doğru.
Bence yok. Tekrar edelim ama bir bakalım. Neydi öncüllerimiz arkadaşlar? Bunlar çok kolay sorular değil. Ben 5. sınıf bursluluk ve mantık muhakeme sorularına şöyle güzel bir giriş yapmak istedim. Bunlar birazcık zor sorular, kabul ediyorum. Ama tek tek tane tane yaparsak da kolay. Bakalım. Binler bölüğünü rakamların toplamı 12 olan ardışık rakamları yazdım mı? Başka yok ki. 3, 4, 5. Evet doğru. Hemen birler bölüğüne ise sadece çift rakamlar 2, 4, 6, 8. Ay, pardon, 4 nereden çıktı? 2, 6, 8. Evet arkadaşlar, öncülü uydum. Ve son olarak milyonlar bölüğünü ise kalan rakamlardan seçecektim. Neden sıfırı buraya yazmadım, sayı küçük olsun? Sıfırı burada kullanmaya çalıştım. 7'yi koyamam. 9'u koyamam. Çift koydum. Bundan sonra da arkadaşlar 100 milyonlar basamağına koyabileceğim en küçük biri 0'ı ve 9 ile 7 arasından 7'yi seçerek koydum. Bence doğru. Yanlışsa sevgili kedi kedi bulur zaten bizi. Değil mi? Evet.
Evet, zaten şuraya tik çarpı yaptım.
Evet sevgili kedi kedi yanlışsa ben anlıyorum ki kedi kediden yorum gelirse yanlış yapmışız. <laughs> Yapma, yorum yoksa kedi kediden doğru yapmışız. O zaman hemen devam edelim. Güzel bir soru arkadaşlar ama dikkat etmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar hemen diğer sorumuza devam edelim. Bize yine müsvedde gerekebilir. Hemen şunu da alayım. 9 basamaklı bir doğal sayının Efe'cim.
Milyonlar, on binler ve yüzler basamağına 3'ün katı sayılar, 10 milyonlar ve 10 milyonlar, binler ve onlar basamağına çift sayılar, diğer basamaklara ise istenilen sayılar yazılarak en büyük 9 basamaklı sayı oluşturuluyor.
Tamam.
Buna göre bu sayı kaçtır?
Hemen bakalım arkadaşlar neler demiş. 9 basamaklı olacak. Öncülüm var. Öncülüm var. Diğer basamaklara istenilen koyacağım. 9 basamaklı sayı oluşturuluyor. En büyük. Şimdi olay burada en büyük. Hemen şu 9 basamağımızı bir yazalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Soru bitti. Bunu yazarsak ben her zaman diyorum bu soruyu %99 doğru yaparız. Şimdi öncüllerimize bir bakalım tek tek neler istiyor yani bizden. 10 milyonlar, binler ve onlar basamağına çift sayılar mı? En büyük mü diyordu? Rakamları farklı demiş mi bir yerde? Hemen ona bakacağım. Bir yerde rakamları farklı demiş mi dememiş mi? Hiçbir yerde dememiş. O zaman ben bu ifadeyi büyük yapmak için buraya ben çift sayılar yazacaksam 10 milyonlar burası. Buraya yazabileceğim en büyük çift rakam 8 midir?
Babacığım basamağı 3'ün katsayıları unutmayalım.
Bir saniye. Ben şunu okudum. Doğru söylüyorsun.
Onu aklımızdan kaçırmayalım demek istedim.
Evet arkadaşlar, ben bu öncülle gittim. Doğru söylüyorsun Efe'cim. Harikasın. 10 milyonlara yazdım. Doğru mu? Çifti. Binlere en büyük yazabileceğim ve çift rakamı yazdım. Ve onlar basamağımı yazdım. Hemen Efe'nin beni uyarmasıyla arkadaşlar. Milyonlar, on binler ve yüzler basamağını 3'ün katı sayılar. Peki milyonlar basamağını kaç yazayım 3'ün katı?
Her zaman çift olmak zorunda mı?
Çift mi? 3'ün katı sayılar.
Hayır.
Hayır değil. 3, 6, 9 diye gider. Zaten 3 tane rakam var. Buraya büyük olması için ben 9 yazarım.
9.
Gitti milyonlarla işim.
10 binler 6.
10 binler şuraya geldi. Neden 6?
Çünkü buraya 3 yazarsam buraya 6 yazarım.
Peki rakamları farklı demiş mi? Bir yerde rakamlı bak 8, 8, 8 yazdım.
Aa, doğru.
O yüzden ben 10 binler basamağını arkadaşlar burada 9 ve nerede?
Her yere 9'u bastır.
Bir yerde daha var. Yüzler basamağına da 9 yazabilirim. Buna dikkat edeceğiz. Bir de bunu rakamları farklı demiş şekilde çözelim o zaman. Tamam mı Efe'cim?
Hayır ya, gerek yok.
Tamam.
Zaten arkadaşlar anladı.
Evet. Ve diğer basamaklara istenilen sayılar yazılarak en büyük. Arkadaşım ben istediğimi yazabiliyorsam, bak bir kural yok ki. Buna göre en büyük sayı ben buraya 9 yazarım. Buraya 9 yazarım. Buraya da 9 yazarım. Çünkü rakamları farklı dememiş. Burada 3. öncülde şu olacak bu olacak dememiş. O yüzden benim sayım 989 milyon 998 bin 989 var. Peki rakamları farklı yapalım mı biz? Bir zor olsun hadi. Aslında rakamları farklı daha güzel bence. Keşke soruyu öyle sorsaymışız. Belki de onu daha zor ileride soracağım diye sormadım. Hatırlamıyorum. Yapalım mı?
Yapmayalım.
Şöyle yapalım o zaman sevgili arkadaşlar. Beni şimdi 5. sınıf arkadaşlarım izliyor ya. Bu videonun altına, bu sorunun altına rakamlarını farklı şekilde sizden özellikle istiyorum.
Yorum.
Bunu canlı derste de sorarım ama şu anda canlı dersimize katılan arkadaşlara. Ona göre katılmayan arkadaşlarım da yorum yapsın oraya, tamam mı? Rakamları farklı olarak bu soruyu çözüyorsunuz. Anlaştık mı? Yapamazsanız bize yazın. Biz bununla ilgili video, tek soru video çekeriz, tamam?
Devam.
Hemen devam edelim arkadaşlar. Ve yine müsvedde lazım olacak. Bakalım.
Bla bla rakamlarının aşağıdakilerin hangisinde kullanılmayan rakamlar diğerlerinden farklıdır?
Arkadaşlar soru sığmadığı için, çok uzun olduğu için arkadaşlar ne yaptım? Mecburen arkaya yaptım. Hatta 3 sayfa sürdü. Buraya ifadem sığmadığı için. Şimdi şuna bakacağım. Bu rakamları kullanacağım. Ben bir sayı yazıyorum, tamam mı? Hangisinde kullanılmayan rakam diğerlerinden farklıdır diyor. Cevaplarımızı bir geçelim. Anlayacaksınız zaten hemen cevabı geçince.
Hemen altlarına yazacağız yani. Bu basit Soru.
Evet. A'yı yapar mısın, ben mi yapayım?
A benim.
Aa, senin. Tamam. Gel.
A benim.
Tamam. Zaten biz sayı yazmayı biliyoruz değil mi?
Canlı dersimizde öğrenmiştik.
Evet. Hemen yazalım.
Ama zaten 5. sınıfa geçtiyseniz doğal olarak bilmeniz lazım.
Zaten biliyorsunuz tabii ki. Evet.
504 milyon.
Evet. Farklı kalem. Canım.
Hemen
Evet. 504 milyon bu boşluk oluyordu.
387 bin
Evet. 387 bin
601.
601. Şimdi arkadaşlar milyon ve bin bizim basamaklarımızı bölüklerle ayrıldığı yerlerdi değil mi? Basamak, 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 burası bölük oldu artık.
Şimdi burada bizim sorumuza bakarsak bir sayfaya bakabilir miyiz?
Kullanmayan rakamlar. Tabii ki kullanılmayan rakamları hemen bir yazalım.
Şimdi babacığım sorumuza bakarsak diyor ki kullanılmayan rakamları.
Kullanılmayan rakam. Bir bulalım kullanılmayan rakamları.
O zaman kağıdımızı götürebilir miyiz?
Tabii ki.
Kullanılmayan rakamlar babacığım 2 yok.
Hemen farklı bir şeyle yazalım. 2 yok ve 1, 2 ve 9 yok.
9.
Evet arkadaşlar, burada 2 ile 9 yok. Hemen ben B şıkkına bakayım. Eğer burada farklı bir şeyler gelirse duruma göre hareket edelim.
Diğerini ben yazabilir miyim?
Tabii ki. Onu da sen yazmıştın. Hepsini sen yaz lütfen. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Şuraları nokta koyacağım. Şurası ayrık olmasını istediğim için
Nokta koymuyoruz aslında ama tamam. Tamam. Şunu da yapabiliriz. Yani bunu biz derslerimizde yaparız aslında. Bir şey olmaz.
186.534
186 bin değil arkadaşlar. Burası arabaya bin. Burası milyon. Bak kim yazdı bunu?
186 milyon <laughs> 186.
Kedi kedi yazdı. <laughs> Sevgili kedi kedi. Evet, 186 milyon. 186 bin 186 in.
Baba sen de aynı kalemle yazarsan bunları
Tamam. Tamam. Tabii ki. 186 milyon.
534.000
Bu bin. Sıkıntı yok.
hayret 307.
<laughs> Ona da bin yazıyormuşum. <laughs> Evet arkadaşlar, kullanılmayan rakamlar acaba 2 ile 9 mu? 1 var. 2 yok, 9 yok. Doğru mu? Doğru mu?
Bakıyorum 1, 2 yok tamam.
Ve 9.
3, 4, 5, 6, 7, 8 ama 9 yok.
9 yok. 2 ile 9 bunlar gitti. Biz farklı olanı.
Demek A, B değilmiş. Tamam.
Evet, farklı olanı. Zaten bu tarz sorularda doğru cevap hangi şıkta geliyordu arkadaşlar? Ya C'dir ya D'dir. Hemen devam edelim.
O zaman ben D'den başlayabilir miyim?
Başlayabilirsin. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Baba alt.
Doğru cevap C olduğu için seni yormayayım.
Diğerini de ben yazayım.
Doğru cevap C olduğu için seni yormayayım ben. Biraz büyük yazarsan canım.
Süper. Hadi o zaman bunu ben yapayım, bunu sen yap.
Tamam.
Yok sen yap, hadi boş ver, devam et.
Tamam, ben yapıyorum. Şunların kalemlerini de kapatayım.
Alayım. Tamam. Bu güzel, bunu yazabilirsin. O da onu yazabilirsin. Güzel. Devam et canım.
Bu mavi.
Kalem inceleme şimdi. <laughs> Videodayız.
Hayır, pembenin mi mavi?
Hiç önemli, ne fark eder? Arkadaşlar bu mavinin mi pembenin mi bizim için çok önemli. Baba oğul eğitim için.
Hayır, içindeki mavilikleri.
Tamam lütfen. Tamam. Çok önemli şimdi.
<laughs>
Yanlışa takarsak. Evet. Ben yapıyorum arkadaşlar. İkinciyi sana vereyim.
480 milyon.
Tamam. 480 milyon.
80 milyon. 251 bin
Ha, 2'yi buldu orada. 251 bin. 4.
764.
Evet, 764. Burada olmayanları yine yazalım arkadaşlar. 0, 1, 2, 3 yok sanırım. Doğru mu? 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 yok.
Hı.
Yani Denizli şıkkı şırıttı, yani sırıttı.
Şırıttı.
Evet, hemen bunu da yapalım yine. 735 milyon.
Al şu kalemle.
Tabii ki. 735 milyon yazdım arkadaşlar buraya kadar. 708 bin. 708 bin 461. 461. Burada olmayanlara bakarsak yine 2 yok, 9 yok arkadaşlar muhtemelen. Ve burada 9 ile 3 yok. Doğru cevabımız Denizli'ydi arkadaşlar.
Baba 3 sayfaya zor sığdırmışsın.
Evet, çünkü soru çok uzundu arkadaşlar ama ben bu soruyu sizinle de paylaşmak istedim. Güzel bir soru. Bence hata ya bu soru diyor ki soruyu doğru yaz, işlem hatası ve burada neydi? Göz yanılması yapma ve soruyu çöz.
Yapmamız gereken soruyu anlamamız gerekiyor. Zaten işlem hatası yapmamız çok zor. O zaman arkadaşlar
Evet. Baba Oğul Eğitim YouTube kanalına abone olmayın. Olun olun diyoruz, olmuyorsunuz. Olmayın deyince belki olursunuz. Takipte kalmayın.
hoşça kalmayın.
<laughs> Kal. Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi kendinize dikkat edin. Hadi bay bay.
Abone olun.